Hepinize merhabalar arkadaşlar. ArMaShift kanalımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu kanalda, yani ArMaShift kanalımızda size eğlenceli, keyifli vakit geçirebileceğiniz, çok güzel, deli dolu vakit geçirebileceğiniz içerikler, oyun videoları atmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar yorumlarda sizin önerdiğiniz oyunlar üzerine gitmeye çalışacağım. Şu anlık bir takipçimiz vesaire yorumumuz olmadığı için şu an kendi belirlediğim birkaç oyun üzerinden ilerleyeceğim. Daha sonra sizin istekleriniz üzerine, sizin önerileriniz üzerine, sizin sevdiğiniz, sonuç olarak sizin keyif alacağınız videolar üretmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizlerin de desteğiyle. Siz bana nasıl destek olabilirsiniz arkadaşlar? Kanala abone olup like atarak destek olabilirsiniz. O zaman hadi ilk videomuza geçelim arkadaşlar. İlk videomuzda arkadaşlar oynayacağımız ilk oyun altmış parsek adlı bir uzayda hayatta kalma oyunu. Buradan yeni macera diyoruz arkadaşlar. Şimdi biz hayatta kalma, uzay yolcusu var, görevler. Hayatta kalma üzerine gideceğiz. Kaptanımız hmm, Emmet Ellis. Parlak zekasına rağmen Emmet hiçbir zaman hak ettiği değeri görmedi ve arkadaşları tarafından yanlış anlaşıldı. Bilimsel mücadele arayan ve değer görmediği kimya öğretmenliğinden uzaklaşmak isteyen Emmet, hak ettiği takdiri ve saygıyı sonunda burada elde edeceğini umarak uzay sakini programına kaydoldu. Kaptanın görevi beş başarılı zeka özelliği kararı ver. Hmm. Bizim zaten seçtiğimiz eleman gördüğüm kadarıyla zekası üçüncü seviye en son. Güçte biraz zayıf, biraz çevik, zaten belli oluyor tipinden. E, bence bu iyidir ya, seç. Bizim eleman iyi duruyor. Ze- zeka iyidir. Zeki olsun da. Uzay zaten boşluk, hani güç gerektiren bir şey yok. Ha, belki militanlarla <laughs> savaşırken ya da uzay kozmotik yaratıklarıyla savaşırken olabilir. Şu an için uzayda çok bir güce ihtiyacımız yok. Olmadı yanımıza güçlü eleman alırız ya. Şimdi bu oyunun bildiğim kadarıyla ee, uzayda ilk bir uzay gemisindeyiz. altmış saniye kadar süremiz vardı ve orada altmış saniye boyunca bir şeyler toplamaya çalışıyorduk. Belli başlı cihazlar vesaire. Ama direkt toplanmış olarak geldi. Normalde biz altmış saniye boyunca topluyorduk. Neden böyle oldu bilmiyorum. Yeni macera dedim. Daha önce he, daha önce topladıklarımdan olabilir. Şimdi merhaba Astro. Bilgisayar asistanı görev için hazır. Siz Emmet olmalısınız değil mi? Rastgele bir yönen yöntemle bu aracın kaptanı olarak seçildiğinizi memnuniyetle duyuyorum. Kaçış mekiğine hoş geldiniz kaptan. Hmm, bu eşyalarımız var. Dünyadan altmış parsek uzağa taşınmanın verdiği ufak talihsizlikten dolayı uzay sakini programı adına lütfen özrümü kabul edin. Yapılacak ilk iş iniş yapacak güvenli bir yer bulup dış dünya ile iletişim kurmaya çalışmak. Lütfen daha fazla talimat için ana bilgisayarı baştan başlatın. Bilgisayar mekiğin ortasında bulunur. Kurallara uygun olarak yemek dağıtımı protokolünü izleyin ve mürettebatınızı besleyin. İyi şanslar, ihtiyacınız olacak kaptan. Benim şansa ihtiyacım yok koçum. Neyse.
Kaptan, komutayı elinize aldığınız için protokole göre bir konuşma yapmalısınız. İyi bir konuşma, hatta harika bir konuşma yapmalısınız. Mürettebat endişeyle size bakıyor. Neler düşündüğünüzü söylemenin tam zamanı. Konuşma yapma zamanınız geldi çattı. Bu harika yolculukta nasıl bir kaptan olacağınızı bu konuşma gösterecek. Nasıl bir konuşma yapmak istersiniz? Şimdi bizim eleman zeki. Ee, güçle ilgili bir konuşma yapmamıza gerek yok. Uzayda güçlü olmamızı gerektirecek bir durum yok. Çeviklik vesaire. Hazır bizim eleman da zeki. Ben zeka kartını oynamak istiyorum. Buradan ne oluyor? Günü mü bitiriyoruz? Önce yemek verseydik. Gerek yok. Üretim yapılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. İyi günler. Normalde bu kullanılıyor diye. Buradan arkadaşlar ilk günü bitiriyoruz. İkinci güne geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Bir gün bir gündür. Tam olarak ne diyeceğinizi biliyordunuz. Tam olarak ne diyeceğinizi biliyordunuz. İkna edici konuşmanız evrendeki son insan mürettebatına kaptan olabilecek güce sahip olduğunuzu kanıtladı. Tabii ki. Müthiş bir konuşmaydı kaptan. Teşekkürler, teşekkürler. Övgüye şeye gerek yok. Al, eğilmeyin oğlum abi. Neyse. Hmm, daha konuşmamızı bitirmeden mürettebatın sizi alkışlamaya başladı. Kabine yaşasın kaptan. Arkadaşlar buraya çok... Oo, ben bunu okusam video biter. Tamam, bunda çok bir ilgim alakam yok. Kaptan, kendinize mürettebatınızı tok tutmanız çok önemli. Bir porsiyon lezzetli çorba konservesi bir insanı birkaç gün tok tutabilir. Vay. Uzay istasyonuna ne aldıysanız sizi bir süre idare edecektir. Bu yüzden stokunuzu, stokunuzu ne ya? Yazım yanlış var burada. Dolu tutmanız çok önemli. Tabii kendi mürettebatınızı yemek istemiyorsanız. Şaka yaptım. Yapay zeka şaka da yapabiliyormuş. Lütfen siz de güler misiniz? Bakın şimdiden bağ kurun. <laughs> Ya yürü git. Yapay zeka bana yürüyor. <laughs> Hmm, rutin erzak kontrolünü kim yapacak ya? Bence erzak kontrolü benim elimde olsun ya. Şimdi hani benim kontrolüm dışında ölmeyeyim ya. Kaptan benim. Bugün de mi bitti şimdi? Ha, bunu artık kullanabiliyoruz. Ne yapmak isterseniz üretim. Çorbada, ha hayır, çorbayı parçalama ya. Ha, parçalayan buymuş lan. Bu üretiyor, bu geliştiriyor. Hı. Radyoyu geliştirebiliriz. Ama buna aynen şu an çorbamız çok var. Bence bunu radyoyu geliştirmek için kullanalım. Hatta kullandım gitti. İkinci günde sağ salim atlattık arkadaşlar. Çok iyi bir kaptanım. İki gün nedir ya? Yalnız bunlar suyunu içmiyor. Bunlar iyice dili damağın kurumuştur. Rutin erzak kontrolü tamamlandı. Bir bakalım her şey yolunda. İyi çıkardı. İnsan mürettebatı gemideki mevcut çorba konserve sayısı on bir. Pardon, doğru sayı aslında on üç. Mekiğe eğlence amaçlı eşyalar yerine ek gıda maddeleri yüklemişler. Helal. on üç tane konservemiz var. üç kişiyiz. Bu bize en az dört gün yeter ya, her gün yesek mis. Garantideyiz, tamam. Kaptan, görünüşe göre bir hata hata bu, beni lütfen tamir edin. Sistem hatası, derhal eylem gerekiyor. Sistem. Oğlum bu ne ya? Lütfen kaptan bir şeyler yapın, bir şeyler yapın. Daha ne kadar çalıştığını bilmiyorum, çabuk olun. Şimdi bizim eleman zeki. Bu da bir bilgisayar olduğuna göre yüksek ihtimalle zekasıyla çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Bilgisayara vurarak düzeltmeyecektir. Zekayı seçiyoruz. İnşallah düzelir.
Üçüncü günü de atlattık arkadaşlar. Üçüncü gün. Tamam, dördüncü günü güzel bir şekilde geçtik. Başka bunu ben gene dinlemiyorum çok. Kaptan, ağız bakımınızı ve diş fırçalamayı çok uzun süre ihmal ettiniz. Şimdi o çürümüş berbat dişi daha da kötüleşmeden çekmelisiniz, yok ya. Merak etmeyin, çok az acıyacak. Üstelik sonunda sizi çıkartma ödülü bekliyor olabilir. Protokol gereği kullanacak araç gereçler otomatik olarak hazırlandı. Bir adet ip ile bir şişe an-, anestezi ilaç üzerinde uzay sakini logosu var ve el yazısıyla anestetik yazıyor. Şimdi derin bir nefes alıp çekin. Bu ameliyat için yardımınıza ihtiyacı Bu ameliyat için yardıma ihtiyacınız olacak mı? Yo, ben kendim yaparım. Diş çekmeye ameliyat dedi ya. Anestezi, anestezi yazan bir yer yok. Burada öyle bir şey yok. Ben boş boşuna günü atlıyorum o zaman. Geliştirmeye, aa, radyoyu geliştirmişiz, güzel. Bizim bu elemanı iyileştirmemiz lazım. Şimdi buna ilaç vermemiz gerekiyor mu? Ya bence ben günü atlayayım, o otomatik yapar ya. Bu arada dördüncü gün oldu. Oğlum bunlar niye hepsi yırtılmış, yıpranmış elbiseler? Ne yaptınız? Fight'tan mı çıktınız anasını? Dördüncü günde geçirdim. Dört gün oldu, ağızlarına bir lokma bir şey girmedi. Bence yaşayacaklar. Hmm, bu iki kara açmış. Bunlara yemek vermemiz gerekiyor. Kaptan, size bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber şu ki hava kilidini bir uzay tuvaleti olarak kullanma girişiminiz başarılıydı. Allah senin belanı vermesin. Şimdi ağzına kadar dolu ve uzay boşluğuna boşaltılmaya hazır. Kötü haber ise hava kilidinin kapağı sıkışmış. Eğer bir an önce düzeltmezseniz tıkanan tuvaletimiz kökümüzü kurtaracak bir felakete dönüşecek. Ya şimdi ya hiç kaptan. İnsanlığı nasıl kurtaracaksınız? Oha! Oha! Tuvaletten insanlığa nasıl geldi? Bandım yok acı. Hiçbir şey yapmayacağım bu konuda. Kendi kendine orada öğütülmesini bekleyeceğim. Hiçbir şey yapmamak riskliydi kaptan. Şansınıza kapı sonunda kendiliğinden açıldı. İyi. İyi. Megan sanki yaralı bir şekilde duruyor. Megan çorba isteyip duruyor. Megan bu mu? Yok, bu April. Megan bu. Abla sen ne istiyorsun? Çorba çorba. Ha oğlum, biz bunları dün de vermedik değil mi? Lan beş gün oldu. Bugün vermemiz gerekiyor artık çorba. Hatta bugün hepimiz birer kaşık yiyelim. Ben dayanırım ya da. Dikkat kaptan, reaktörün soğutma sisteminde bir sızıntı tespit ettim. Merak ediyorsanız söyleyeyim, bu iyi bir şey değil. Reaktörden çıkan hiçbir şeyi soğumamanız gerektiğini söylemiş miydim? Lütfen soğumayın. Ayrıca bunu nasıl düzelteceksiniz? Abi benim hiçbir şeyim yok ya. Kitap var. Ağzımı kitapla kapatayım mı?
Bu konuda hiçbir şey yapamadık. İnşallah sabah geldiğinde ölmüş olmayız. Bu arada ben yedi gündür hiçbir şey yemiyorum. As. Megan artık aç değil. Megan hasta gibi. April hasta. Vallahi arkadaşlar aranızda durumu en kötü olan benim. Çok açım. Akıl sağlığı iyi. Tamam. Akıl sağlığımız yerinde olsun da biz biz takımın beyniyiz biz. İlgilenmeniz gereken bir şey var kaptan. Çok garip bir şey, bilinmeyen mesajlar alıyoruz. Fakat kimin gönderdiği daha önemli. Senediklerini çözemiyoruz. Hmm, bilinmeyen bir mesaj alıyorlarmış. Bu mesajı kimin incelemesini e, istersiniz diyor. Grubun en zekisi olarak yine ben. Oğlum ben diğerlerine hiçbir şey yaptırmıyorum. Çok yoruluyorum. Omuzlarımda feci bir yük var. Hani gerçekten bu takımı taşımakta zorlanıyorum. İlk temas ne oğlum? April sizi kaptan olarak görmekten mutlu olduğunu söylüyor. April çorba istiyor. April sanki hala yaralı. April sanki hala rahatsız. April bu muydu? Moral sadık. Aç. Sen daha dün yemek yedin. Ya da ver gitsin ya. Kaptan, bu olağanüstü tarayıcılar yakınımızda gezilen bir konteyner tespit etti. İçinde ne var acaba? Ne yapalım kaptan? Konteyner gemiye çekmeye çalışalım mı? Çalışın. Maksimum ölürsünüz. Şimdi acaba ne oldu? Dün tarayıcılar tespit etti. Gemide kargo açtı, gemide kutu açtı. üç gibi. Bakın konteynerin içinde bir şey var. Bir ışık mı yanıp sönüyor? Bir sesi, bir bip sesi geliyor. Eğer ne olduğunu tahmin edecek olsaydık listemizin ilk peşinde bir bomba olurdu. Bir bomba mı? Ne bombası oğlum? Hala rahatsızsınız. Mideniz oldukça boş. Ee, Megan. Megan yine rahatsız. Megan hala yaralı. April rahatsız. April sanki incinmiş bir şekilde duruyor. April güçsüz gözüküyor. Durumu kritik kaptan. Çok geç olmadan ilk yardım çantasını ona vermenizi öneririm. Megan bir şey yemek istiyor. Megan gerçekten güçsüz. Al. Al zıkkım lan. Allah sizi bildiği gibi yapsın. sekiz gündür bir tas çorba yedim. Zehir zıkkım ettiler. Sen de kurban olurum sana. Siz ölün ben yaşayayım. Kaptan, mucizevi uzay sakini mini reaktörümüz olağan soğutması boşaltımına ihtiyaç var. Fevkalade mekikine mekik deposunun yalnızca üçte ikisini kaplıyor. Ben anlamadım. Ve yirmi tonluk bir tırdan daha az ağırlığa sahip. Gerçekten de bir uzay çağı minyatürcü örneği. Bunu iyi halde tutmak hayati önem taşıyor ama zor bir iş. Ondan boşaltma sürecini başlatmasını isteyecek misiniz? İsteyelim. Boş boş durmasınlar.
Kestim.
Çok mu ses geliyor?
April bu fırsatı atlayarak mini reaktörün soğutma sıvısı borularına devir yaptırdı. Allah senin belanı vermesin. Megan artık aç değil, bir zahmet on kase çorba içti. Şimdi arkadaşlar kritik bir konumuz var. Bizim çorbamız yedi tane kaldı. Çorbamız düşüyor. Ve bizim bir şey üretmemiz lazım. Bant. Bant üretacı. Her şeye lazım oluyor. Rapor edilecek bir şey yok kaptan. Size önerim kaptan, esnerken ağzınızı kapalı tuta kapatabilir misiniz? Sen mi rahatsız oldun? İyi bir uyku çektiğinizi sanıyordum. Bir dakika, bu can sıkıntısı olabilir mi? Evet, siz insanların düzgün çalışabilmek hayatınızda heyecana ihtiyacınızı duymuştum. Ne kadar ilginç. E tabi sen robotsun, anlamazsın. Aksiyon lazım. Action lazım.
Biraz tehlikeli olacak ama <laughs> canım action istiyor.
Kaptan, teknoloji arkası bir uzay mekiğindesiniz. Mucizevi bir gizem ve mucizevi ve gizem dolu evrenin derinliklerinde sürükleniyorsunuz. En azından iyi vakit geçiriyor gibi davranabilir misiniz? Kitap okuyacağım. Kitap okumak gerçekten seni çok açacak. on birinci gün. Helalla ne ara on bir gün oldu? Dün oldukça sıkıcı başladı ama bu durumu tersine çevirmeyi başardınız tuvalette. Uzay sakini kılavuzuna göz atarken, yani hava kilidine demek istedim. Bir dizi egzersiz buldunuz ve onları denemeye karar verdiniz. Tüm öğlenden sonra ip atlayarak geçirdiniz uzayda. Yer çekimsiz yerde ip atladı. Ne kadar da eğlenceli. Bir tane bandımız olmuş. İyi, bu ne lan? Megan hayatta kalamadı. Aldığı hasar cidden çok fazlaydı. Megan öldü mü? Ana! Ay iki günde de kemikleri falan çıkmış. Üstündeki takıyı makıyı alalım da belki şey yaparız lan. Bu ablamız iyileşmiş, üstü üstü dikilmiş. Ne yapalım burada, nereden buldun ip kumaş falan. Neyse, en azından sayımız ikiye düştü. Bir boğaz azaldı. Bu sayede artık çorbayla daha uzun süre idare edeceğiz. Ama bu ablamızı hayatta tutmaya bakalım. Açlık iyi. Bugün de dayanırsın sen. Senin öyle bir iraden olduğunu düşünüyorum. Sağlık iyi, açlık iyi, tamam. Bizim hemen bir tane sağlık kiti üretmemiz lazım. üç gün mü? Yuh. Veri tabanımda rutin bir temizlik yaparken akış kondansatörü konda, kondansatörü çok erken <laughs> adı verilen bir cihazın planına rastladım. Eğer kurulursa evimiz yolunu bulmamızı sağlayabiliriz. Ancak monte edilmesi gerekiyor. Akış kondansatörünü monte etmeyi deneyecek misiniz? Tabii ki de. Ben zeki bir kaptanım oğlum. Zeka her şeyi yapar. Ne sandın? on ikinci gün.
Bizimki gebermiş. Dün akış kon kondansatörünü monte etmeye çalışırken işler fena halde ters gitti. Az siktir. Tek bir yanlış hareket mekanizmanın patlamasına neden oldu. Yaralandınız. Ama neyse ki herhangi bir yere ya da herhangi bir zamana ışınlanmadınız. Yaralarınızı gerçekten iyileştirmelisiniz efendim. Artık tetikte gözükmüyorsunuz. Güçsüz duruyorsunuz. Kaptan April bir şey yemek istiyor. Hayda oğlum dayan. İki gün dayan. Çorbayla idare et. Tamam mı? Sana sağlık kiti vereceğim. Ne istiyorsun gene? Kaptan oturuyor musunuz? Haftalardır oturuyorum zaten mi diyorsunuz? Neyse dünyadan, dünyadanmış gibi görünen bir imdat çağrısı alıyoruz. Bir insan oralarda bir yerlerde yalnız bir asteroidin üzerinde mi yoksa imkansız? Bu bir imdat çağrısı kaptan. Yani cevap verirseniz bir veya bir şey mekiğe gelebilir. Riskli iş. Evet, gizemli otostopçuyu alacak mısınız? Açıkçası şimdi bu çok riskli bir iş. Bu işe girmek çok da istemiyorum. Hayatta kalmak istiyorum. Ancak action. Sen yapay zekasını mı anlamazsın? Görev tamamlandı. Gizemli mesajın uzaydaki kaynağını araştır. Heh, beş görevden birini yaptık. Yani iyi bir kaptanız. Oha, köpek gelmiş. Kaptan bir astronot değil bir kozmonot. Bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz. Rahat ol. Çok ısırmam tabi postacı değilsen. Yeniyor. Dişlerini göstererek gülümsedi. Anılarınız için teşekkürler. Adam komiser Kata yoldaşlarını bana layık eder. Şaşırmış yüz halinize güldü. Ben de şok oldum. Bir Amerikalı hem de uzayda yok artık yoldaş. Oğlum köpek mi konuşuyor? Köpek konuşuyor. April yine size sadık. April için çorba içmek şu an öncelik değil. Siz yine de sağlıksızsınız. April bize niye bu kadar sağlık? Hani tamam anlıyorum uzayda iki genç yalnız kaldık tamam. Ama ben namuslu bir erkeğim tamam mı? Benim ırzıma geçmeye çalışma lütfen. Burada bizi kimse görmüyor da aklından fena falan şeyler geçiremezsin. Laika endişeli gözüküyor. Laika hangisiydi? Köpek mi? Ne diyeceğimi bilmiyorum. Benim gibi üstün bir yaşam formu nasıl bu kadar kolay bir kuantum kaydırma fazörü tamir edemez? Ancak tartışmanın sırası değil. Baksana vereceğim. Vericim bozuk. Birkaç parçaya ihtiyacım var. Bir pati atsana bana. Hacı ne küreğim var ne enerjili bir şeylerim var. Enerjili bir şey. Bu kesinlikle akü makü değil. Şimdi sana hiçbir şey yapamayacağım. Sen konuşabilen bir köpek olduğun için ben senin her şeyi de yapabileceğini zannediyorum. Sana inanıyorum, güveniyorum. Yaparsın inşallah. Değerli bir şey sağlamada acilliğiniz için Laika'nın büyük bir iş çekmesine sebep oldu. Ya yürü git. Ondan sonra ne bekliyordum ki zaten, boş ver. Sonunda sonunda bir tane sağlık kitimiz oldu. Ver bunu buna. Çorba içme. Sen de çorba içme. Sen çorba üretebilirsin. Ama bir şeyleri de geri dönüşüm yapmamız gerekiyor. Bir şeyi feda edip eee, oradan çorba üretmemiz gerekiyor.
Bandın nesini geliştireyim ya? Sen çorba üret. Ya da akıl sağlığı iyileştiren şey mi üretsek? Aynen. Her seferinde önce oraya tıklıyorum. İnanamıyorum, gemide holografik bir satranç takımı buldunuz. Holografik satrancı hiç duymadınız mı? Normal satranç gibi ama büyük yuvarlak bir tahtası var ve taşlarınız holografik canavarlar. Ne? Somut taşlar kullanılmadığı için kesinlikle sizinle oynayabilirim. Hamlelerimi sizin girmeniz gerekecek ama unutmayın, geceleri uyuduğunuz yere gelen hava akımını ben kontrol ediyorum. Hile yapmazsanız iyi olur. Tek söyleyeceğim bu. Bir, bir maç yapmak ister misiniz? Şimdi ben zekamı kullanırsam bunu yenerim. Bu da ağlar. Gece benim nefesimi falan keser suikastçı ibne. Arkadaşlar yapay zeka kullanmayın. Dünyayı ele geçirecek ele geçirecek diyorlardı. Dünyayı bitirmiş, uzayı da ele geçiriyor pezevenk. O yüzden ee, güvenmeyin. Oynamayacağım. Az zorunlu yaptırıyor. Çevikliğimi kullanayım, kaybedeyim bari. Onun için kazanırsak sıkıntı. Kazanan kaybediyor buradan. Gün on beş. Sizi holografik satrançta yendiğimi yüzünüze vurmak istemiyorum ama ha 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 neden sinirlendiniz ki? Zaten yenmeni istiyordum ablacığım. Hani gerek yok. Aha. Bıraktığım erzakın keyfini çıkarın, tamam mı? Uzay sakini insanları. Bir çorba artı bir maske. Artık yaralı değiliz. Artık iyileştiniz. Sağlığınız düzeldi. Artık güçsüz değilsiniz. April bir çorba istiyor. April bir gün daha dayanabilir. Buna inanıyorum. Köpek nereye gitti? Köpek öldü mü? Ha yok, köpek bize çorba maske bırakıp gitti. Tamam. Bu hala üretiliyor. Bu sayede her şeyimiz olacak ama yardım kiti olmayacak. Bu ne diyor? Kaptan bir şey yapalım mı kaptan? Beni duyabiliyor musunuz kaptan? Of, böyle durumlarda öf diyorsunuz değil mi? Sesimi yükseltmekten nefret ediyorum. Ama şu arızalı vücut kokusu giderme filtresi gürültü yapıyor. Sanırım arızalı. Bant kullan kanka. Uzayda başka bir alternatif yok. Yapışkana benzeyen bir şey yok. Kabin artık yıkanmış astronot gibi kokuyor. Kokmuyor. Her şeyi yanlış okuyorum. Artık bir tane çorabımız var. Akıl sağlığımızı kaybetmeyeceğiz. Bir şey yemelisiniz diyor. Ben tabii ki onu dinlemiyorum. İyi bir kaptan hiçbir zaman bir bilgisayara danışmaz. Öf, iğrenç hamam böceklerinin nükleer bir felaketten sağ kurtulacak tek şey olacağı lafını klişe sanıyordum. Ama görünüşe göre altı ayaklı dostlarımızdan oluşan bir aile yolculuğumuzda bize eşlik ediyor. Dikkatli olun kaptan. Bu hamam böcekleri türlerinin ortalama temsilcilerinden daha büyük, daha zeki ve çok daha tehlikeli. Onları öldürmeyi deneyebilirsiniz ya da kendi hallerinde bırakabilirsiniz. Böcek avına çıkmak ister misiniz? Kesinlikle. Onayladım. Günü bitiriyorum.
Mekiğinizde yuva kuran hamam böceklerini öldürmek için bir böcek avına çıktınız ama onlar bu şiddet yanlısı yaklaşımınızı öngörmüş ve tuzaklarına düştünüz. Hamam böceklerinin tuzağına düştüm. Ben, insan. Hamam böceği benim parmağım kadar. Nasıl tuzağına düşmüş olabilirim? İyi tamam, yakalandık diyelim. Öldürmek için bir böcek avına çıktınız ama onlar şiddet yanlısı, tamam tamam anladık. Erzaklarımızı yağmaladılar. Kaptan, bunlar sıradan bahçe tipi hamam böcekleri değil. Çok gizli bir hükümet deneyin eserleri sadece yiyecek stoklarınızı büyük bir kısmını yok etmekle kalmayıp size bir de not bıraktılar. Çorbanızı içiyoruz. İçiyoruz. Türk hamam böcekleri oğlum bunlar. Net bak, yüzde bir milyon eminim. Dört çorbamız kalmış. Sen ne diyorsun ya? Huzursuz oldum kaptan. Mekiğin içinde bir yerde bir çocuğun ağladığını duyduğunuzu bildirdiniz ama sensörlerim gemide hesaba katılmayan birinin olduğunu göstermiyor. Kaçak yolculuk yapan bir çocuğu ise hiç. Bu nükleer bir savaşa şahit olmanın stresinden kaynaklanan işitsel bir halüsinasyon olabilir. Halüsinasyon ben. Diğer bir olasılık ise sensörlerimde bir aksaklık olup gerçekten kaçak bir yolcumuz olması. Mekiği arayacak mısınız? Arayalım oğlum, sana güven olmaz. Arkadaşlar bu videoyu bitireceğim şimdi. Çünkü videomuz biraz uzadı. on yedi gün hayatta kaldık. Ee, videonun kalan devamını ikinci partta çekeceğim arkadaşlar. Şu an on yedi günde videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu böyle oldu. Bana kalırsa güzel oldu, keyifli oldu. Hani sizin yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Ne düşündüğünüzü, ne, daha, e, tavsiyelerinizi hepsini merak ediyorum arkadaşlar. O zaman bu videoluk görüşürüz diyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.